Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulması dileğimle diliyorum sevgili arkadaşlarım. Ve tabii ki ne yapıyoruz? Niyetimize bana abone olan, kanalımıza destek olan arkadaşlarımı topluyoruz ve niyetimize dahil ediyoruz arkadaşlarım. Bu fal açıldığı andan itibaren sizin niyetiniz olmuş olacak. Ve tabii ki dilekler yapılsın, niyetler tutulsun. Biliyorsunuz ki fallarımızı ücretsiz izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz arkadaşlarım. Tek yapmanız gereken yanınıza kahvenizi, çayınızı alıp beni dinlemek. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım, gerçekten çok yoğun geçiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Instagram hesabı üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına da <clears throat> Instagram hesabını bırakıyorum arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz DM'den. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler belirmiş hemen bir bakalım, hemen bir göz atalım arkadaşlarım. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle gösterelim şu fincanınızın içi. Zaman, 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 zaman diyorum ve tabii ki susmuyorum arkadaşlar. Zaman zaman içinize dönüp kendi kendinize sorduğunuz sorular var. Yani bir değil birden fazla soru var. Tabii ki geçmişte yaptığınız ve hala şu anda bazı hatalara devam ettiğinizi görüyorum. Geçmişte yaptıklarınız yüreğinize müthiş sıkıntı veriyor. Şu anda yaşadıklarınız size diyor ki kesin bir karar ver. Yani bu ikilemden kurtul. Bir karar ver, bir tercih yap. Yani bunu yine yapacak olan sizlersiniz. Ancak tabii ki geçmişle ilgili tüm sorularınızı ayaklar altına almanızın zamanı gelmiş. Zaten çok geçmeden de yeni bir hayata geçiş yapıyorsunuz. Bu yeni hayat illaki ikili ilişkiler gözüyle bakmamak gerekiyor. İş, aile, sosyal ortam, maddi, yani aklınıza ne geliyorsa hepsini kapsıyor arkadaşlarım. Şimdi burada çok önemli ölçüde değişimler olacak. Bu değişimler size birazcık fayda sağlayacak arkadaşlarım. Aslına bakarsanız siz kendiniz adına büyük bir değişim sürecine giriyorsunuz. Bu değişim hem iş hem sosyal çevrenizde olumlu şekilde yansıyacak. Adeta hayatınızda yeni bir sayfa, tertemiz bir sayfa açacağınız gibi arkadaşlarım. Şimdi ev değiştirme durumu söz konusu.
Bugünlerde yaşam tarzınız belki yaşadığınız yere, şehre göre aykırı ya da siz aykırısınız, oradaki şehir çok geride kalmış. Yani ikisinden birisi. Tabii ki bu ev konusu sizin alışkanlıklarınızı değiştirmeniz için güzel bir adım, güzel bir hamle olacak. Yani karnınız nerede doyuyorsa aslında sizin sevdiğiniz, yaşadığınız şehir orası olmalı. Ve bir şehir değişikliği ya da bir ev değişikliği çok yakın zamanı gösteriyor. Böyle aslında hani şu anda siz plan yapıyorsunuz ya, sanki böyle plan, program yapmadan pat diye olacakmış gibi. Yani hepsi birbirini aslında zincirleme takip edecekmiş gibi duruyor arkadaşlarım. Şimdi çok sürmeden bu değişimin hayatınıza çok olumlu yönler katacağını göreceksiniz. Tabii ki şanssız olduğunuzda dönemler olmadı mı? Tabii ki oldu. Bir süre sonra bu şanssız olduğunuz, bahtsız olduğunuz günleri de geride bırakmış olacaksınız. Zaten kendinize olan güveninizle alakalı bir sıkıntı yok. Kendinize olan güveniniz tam. Fakat bazı durumlar oluyor ki bu güvende bir gerileme hissediyorum. Yani bir arka planda, bir geri planda duruyorsunuz arkadaşlar. Ne olursa olsun yaptığınız hatalarda ya da doğrularda hiç fark etmez. Her zaman kendinize güvenin. Çünkü güvenip de zaten tehlikeli ya da güzel yollara çıkıyorsunuz. İlk başta kendinize güvenin. Şimdi aşk hayatınızda kalbinizdeki kişiye duygularınızı dile getirdiniz. Ondan bir hamle adım beklediniz, bir gelişme beklediniz. O da çok fazla duygusal mı çıktı yoksa çok fazla lay lay lom mu çıktı bilemedim. Tepkisiz kalmış. Çelişkiler var bir kere. Bakın bu ilişkide çelişkiler var. Çok gelgitler var. Çok dolu dolu düşünceler var. Siz de tam bunların ortasında olduğunuzu, kaldığınızı görüyorum arkadaşlarım. Bu yüzden kendinizi ifade ederken çok yoruluyorsunuz. Yani karşı tarafa kendinizi ifade edene kadar böyle dereden deveyi atlatsanız o hendekten geçerdi diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada çok yorgun, tabii insanlara kendinizi anlatırken yoruluyorsunuz normal olarak. Bu şekilde bu duyguları yaşamak istemeyeceksiniz. Yani aslında siz karşı taraftan geri adım beklerken bu geri adımı atan siz olacaksınız. Yani sadece şunu diyeceksiniz. Aman başımdan defolup gitsin de ben de ondan kurtulayım. Yani bunu dedirtecek size. Şimdi bazen pes etme noktasına gelebilirsiniz. Bazen pes ediyor olabilirsiniz. Ama bir taraftan diyor ki yürü. Yani içinizden bir ses yürü diyor. Pes etme. Ve siz aslında kalbinizin sesini dinleyerek bu yola çıktınız ve bu yolda da devam ediyorsunuz. İş, aşk, sosyal, ailevi ne kadar konu varsa şu anda gündeminizde olan konular. Eskiye tabii ki saplanıp kalmanıza sebep olan olaylar ve kişiler var. Bu yüzden ben hayatınıza sizin yön veremediğinizi düşünüyorum arkadaşlarım. Tabii ki artık geçmişe takılmadan ileriye odaklanmalısınız. Zaten sizin başlayacağınız yeni bir ilişki var.
Net kararlar almanızı sağlayacak olan gelişme, ilişki. Yani bu ilişki aslında size neler katacak? Ben buradan bakıyorum. Size güzellikler katacaksa, size hayırlısı olacaksa tabii ki olsun. Ama size üzüntü getirecekse, sizi daha çok üzüntüye boğacaksa inanın hiç olmasın. Yani bu saatten sonra da sorunlu kişilerle uğraşmayın arkadaşlarım. Kafası başka şeylere çalışıyor. Yani siz farklı duygular içindesiniz. Yani bir kere zaten karakteriniz uymuyorsa, bakın siz duygusal, karşı taraf daha ketumsa o kişiden uzak durun. Yani sizi duygu olarak karşılayacak birisiyle birlikte olun. Bakın bunu yaparsanız sizin için daha güzel olacak. Biraz daha sağlam, ayakları yere sağlam basan bir insan istiyorsunuz. Boş şeylerle, boş kişilerle uğraşmak istemiyorsunuz. Yani size durduk yere vaatler veren insanlarla birlikte olmak istemiyorsunuz. Ha arkadaş, ha dost, ha sevgili, hiç fark etmez. Bir insanla, arkadaşla bile konuşurken ondan bir şeyler almak ister insan. Yani fikir olarak, düşünce olarak bir şeyler almak ister. Yani neden boşu boşuna boş laf yapasınız ki? Ya da karşı taraf neden böyle bir şey yapsın ki? Boş hayat bu sefer ne oluyor? Boşu boşuna böyle günler günleri takip ediyor. <clears throat> Şu anda bir acı çektiğiniz doğru. Artık aşk acısı mıdır, para acısı mıdır, sağlık yönünden bir acı mıdır bilemiyorum ama bir acı çektiğiniz doğru. Özellikle ben şöyle söyleyeyim, sağlık açısından baktığımda fiziksel olarak acılar çektiğinizi, ufak tefek belki bu yakınlarda bir kazayı atlatan arkadaşım var mı? Araba, motor ya da bisiklet buna benzer. Çok fazla zarar görmüşe benzemiyorsunuz ama yine de ufaklı tefekli ağrılarınız olduğunu söylüyor arkadaşlarım. Birazcık ciddiye alırsanız yani bu sağlık problemi küçük de olsa büyük de olsa birazcık üstünde durun. Bunu kökten bir çözümle halledin arkadaşlarım. Şimdi yakınınızdan bir kadınla, yengeniz, halanız ya da teyzeniz açılacak. Birazcık ya aranız açıldı ya da bugün yarın açılacak. Ama ben size %100 bakın şunu söylüyorum. Hiç şüphem yok. Adım kadar eminim. Siz haklısınız. Bunu laf olsun, torba da olsun diye söylemiyorum. Siz haklısınız. Ve göreceksiniz. Etrafınızdaki herkes de görecek. Şu anda sizi suçlayanlar gün gelip haklıymışsınız diyecekler. Ve siz de onlardan bu cümleyi, bu kelimeyi duyacaksınız arkadaşlarım. Şimdi buradan bir yere sanki böyle kocaman adımlarla başka bir yere atlıyor gibisiniz. Sanki şu anda mevcut çalıştığınız işten memnun değilsiniz, huzursuzsunuz, mutsuzsunuz. Başka bir yerde çalışmak istiyor gibisiniz. Ve bunun için de başvurular yapıyorsunuz. İnşallah Allah kalbinize göre verecek. İnşallah güzellikler getirecek. Eğer tabii ki bulunduğunuz işte mutlu, huzurlu değilseniz tabii ki bir iş değişikliği bugün olmasa yarın zaten yapacaksınız. Burada tüm enerjinizi işe, şu anda iş isteyenler, para isteyenler paraya, aşk isteyenler aşka, Yani aslında bütün enerjinizi ben oralara verdiğinizi görüyorum. Bu güzel bir şey. Enerjilerin tutması, o frekans güzel bir şey arkadaşlarım. Burada sürekli ağlayan bir insan var. Yani hani böyle gözünden yaş akmasından bahsetmiyorum. Ondan yakınıyor, bundan yakınıyor. Yani sürekli ağlayan. Bakarsınız belki milyarları var. Arabası var, evi var. Ama en çok o ağlıyor, biliyor musunuz? En çok o ağlıyor ve yakınıyor. Zaten siz de pes diyorsunuz. Yani etrafınızda böyle ağlayan, sızlayan insanları görmek istemiyorsunuz. Tabii ki acı çekiyordur. Çok büyük problemleri vardır. O bambaşka bir şey. Ama durduk yere böyle hiçbir şey yokken ağlayan insanları, hani böyle ağızları ağlar ya, bunları sevmiyorsunuz. Üzülmüyorsunuz da. Tam tersi canınız sıkılıyor. Hiç dinlemeyin, kulaklarınızı tıkayın. Vallahi benden size tavsiye. Şöyle gösterelim. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. İşte bekar olanlar, tekrar aşık olma zamanınız geldi. Şu Haziran ayı sonuna kadar her şeyi bekleyin. Yani her şey mümkün. Gönlünüze taht kuracak. Bu bir. Zaten bugüne kadar özel hayatınızda bir sürü problemler yaşamışsınız. Bu problemleri artık tabii ki ne yapacaksınız? Bir kenara koyacaksınız. Zaten bu problemlerle hayat geçmez. Ne olacak? Kalbinizdeki kişiyle, aklınızdaki kişiyle olmuyorsa yeni kişi arayışına zaten gireceksiniz. Ha, aramak istemiyor musunuz? O zaten bir vakti zamanı var. O gönül kapısını araladığınızda o kişi zaten otomatikman girecek. Önemli olan sizin için hayırlı olması arkadaşlarım. Sizin kıymetinizi bilecek birisi olması ve bu sefer daha mutlu olacaksınız. O zaman ne diyoruz? Her zaman hayırlısını diliyoruz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.